Bugün canım çok sıkıldı. O yüzden Haydar'ı trolleyeceğim arkadaşlar. Ona kafayı yedirteceğim. Tabii bunun için önce küçülmem lazım. Hop işte budur. Bakın kendime buraya bir karargah yaptım arkadaşlar. Tam benim boyuma uygun, yatağım da var. Çok güzel oldu. Haydar'a bakın, odun kırıyor.
Şu odunları bir kırayım da kendime çalışma masası yapayım, ev yapayım, güzel güzel aletler yapayım. Hop şunu da kırayım, hop hadi hadi bir tane daha. Tamamdır, 5 tane odunum oldu, 5 tane. La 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 la, tra la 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 la.
Bakıyorum çok mutlusun Haydar'cığım ama bu çok uzun sürmeyecek. Şimdi senin çalışma masanı yok edeceğim. Bakalım o zaman ne tepki vereceksin?
Çalışma masası tamamdır. Şimdi bunu buraya koyacağım ve odun kırmaya devam edeceğim. Kendime ev yapmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, Haydar şu anda odunu kırıyor. Ben hemen aşağı ineceğim ve çalışma masasını yok edeceğim. Haydar beni görmeden hemen yok edeyim arkadaşlar. Şunu şuraya saklanayım hemen. Bakalım ne tepki verecek.
Hı? Çalışma masam nerede ya? Ya kim aldı ya çalışma masamı? Allah'ım o kadar emek verdim. Birileri mi var burada ya? Allah Allah. Neyse ya ben madene gidiyorum. Birazcık maden toplayacağım.
<laughs> Ya Haydar ne değişik insansın ya. Çalışma masan ortadan kayboluyor bir anda, sen maden toplamaya gidiyorsun. İşte orada madene iniyor arkadaşlar. Hemen o görmeden yaklaşmam lazım.
Oo süper, burada bir sürü kömür var. Şimdi bunları ben güzelce toplayayım. Ondan sonra biraz demir toplarım, elmas toplarım, pişiririm, kendime zırh filan yaparım.
Ha Haydar aynen aynen öyle yaparsın arkadaşım. Bakın şimdi nasıl trollüyorum arkadaşlar Haydar'ı. Arkadaşlar şimdi Haydar beni görmeden buralara böyle katman kayaları yerleştireceğim. Üstlerini de elmas plakasıyla kaplayacağım. O da madeni kırmak isteyecek ama bir türlü kıramayacak. Şimdi bu tarafa doğru gelmeden hemen yerleştirmem lazım arkadaşlar bunları. Evet bunu bir tane daha koyayım. Şimdi bunların üstünü elmas plakalarıyla kaplayacağım arkadaşlar. Haydar'ı çok pis trolleyeceğim. Ah bu tarafa doğru geliyor. Aa beni görmemesi lazım. Küçüğüm falan ama arkadaşlar görünmez değilim. Görürse mahvolurum. Tamam neyse ki beni görmedi arkadaşlar. Hemen şu elmas plakalarını yerleştirelim. Oo şuna bakın, gerçeğinden ayırt edilmiyor bile. Haydar bunları kıramayınca kafayı yiyecek.
Oo elmaslara bakın arkadaşlar. Oley, şimdi onları toplayacağım ve kendime zırh yapacağım.
Arkadaşlar şimdi Haydar'ı izleyin, kıramayacak ve kafayı yiyecek.
Of, önce çalışma masam kayboldu, şimdi de elmasları kıramıyorum. Benim Minecraft'ım falan mı bozuldu ya? Allah'ım niye böyle oluyor ya? Niye böyle oluyor?
Senin Minecraft'ın falan bozulmadı Haydar. Ben seni trollüyorum sadece.
Of uğraşamayacağım ya. Ben gidiyorum kendime odunlarla ev yapacağım.
Kafayı yedi arkadaşlar ama çabuk pes etti yani. Şaşırdım biraz açıkçası. İşte Haydar orada kendine ev yapıyor arkadaşlar. Bu sefer evini bozmayacağım ama onu trollemek için evini bitirmesini bekleyeceğim.
Allah'ım ya Rabbim ya, şu başıma gelen saçma sapan aksiliklere bak ya. Bir an önce televizyon izlemek istiyorum evimi yapıp.
Ha, çok beklersin Haydar, maalesef sana televizyon izletmeyeceğim.
Nedir bu başıma gelenler Allah'ım ya, Minecraft'ım bozuldu ya.
Hala Minecraft'ım bozuldu diyor ya. Şapşalım benim, Minecraft'ım bozulmadı. Ben seni trollüyorum.
Evim tamamdır, oley.
Oyna sen Haydar oyna, biraz sonra başına geleceklerden habersizsin tabii. Şimdi Haydar'ın evine doğru gizli bir tünel kazacağım. Şöyle gidelim bir arkadaşlar. Oo evet geldik işte, şimdi Haydar'ın evindeyiz. Haydar'cığım.
Çalışma masamı nereye koysam ya? Şuraya mı şuraya mı? En iyisi buraya.
Bana bakıyor arkadaşlar. Aa, nasıl ya? Tünelimin çıkışına koydu, gördünüz mü çalışma masasını? E alacağın olsun Haydar senin. Benim adım Lolipop, bende çareler tükenmez. Şöyle açalım arkadaşlar. Evet bakın yine geldik.
Acaba fırınımı nereye koysam? Onu en iyisi şu köşeye koyayım. Şimdi bir de yatağımı koymak istiyorum. Yatağımı da en iyisi buraya koyayım. Burası yatağım için en iyi nokta. Evet şahane oldu. Şimdi sırada sandık var. Acaba sandığımı nereye koysam?
Haydar vallahi onu buraya... Of arkadaşlar onu da buraya koydu ya. Bu böyle olmayacak arkadaşlar. Kendime yeni bir tünel kazmam lazım. Bismillah, bir de buradan deniyoruz arkadaşlar. Şöyle gittik gittik. Evet bakın işte buradayız.
Acaba kaç tane cama ihtiyacım var bir bakayım. 1, 2, şu tarafa da yapsam 3, 4, bir de şuraya yapayım 6 tane. Ben en iyisi gidip kendime kum toplayayım birazcık.
Bakın şimdi izleyin. Fırının içindeki camları, kumları ve kömürleri alacağım. Haydar görünce şoka girecek. Şu kumu alalım hemen. Kömürü alalım. 2 tane de camı varmış. Bunu da alalım. Bakalım görünce ne tepki verecek.
Evet kumlarımı topladım.
Aa, Haydar geldi, Haydar geldi.
Ha? Nerede bu kumlar ya? Ben buraya bir sürü kum koymuştum. Ya benim Minecraft'ım ciddi ciddi bozuk ya da ben kafayı yiyorum.
<laughs> Sana kötü bir haberim var Haydar'cığım. Sen kafayı yiyorsun.
Of neyse şimdi bunları buraya koyayım da bari olanları cama takarım. Camlarım olurken de bu arada zemin oluşturayım kendime.
<gasps> Arkadaşlar zemin kazıyor, zemin kazıyor. Kaç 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 kaç, yakalanacağım. Vallahi yakalanacağım şimdi, geliyor bu tarafa doğru. Tamamdır, yeni tüneli oluşturdum. Bu sefer biraz daha yukarıdan kazdım arkadaşlar.
Of yerler mükemmel oldu, ellerime sağlık ya.
<gasps> Şuna bakın ya, kendini nasıl övüyor.
Bakayım şu camlar pişti mi acaba, eğer olduysa camlarımı takacağım. Oo olmuş, hemen takmaya başlayalım.
Tak tak Haydar, ben o camları bak nasıl kırıyorum kendi ellerimle.
Şimdi bir de şu kapıyı yerleştirmek lazım. Kapımızı da koyduk mu evimiz neredeyse tamamlanmış olacak. Vay be, çok canlı oldu kapımız.
Haydar bugün kendini övme gününde arkadaşlar.
Şimdi sırada televizyon var. Onu nereye koysam acaba?
Sakın buraya koyma Haydar, sakın buraya. Ay buraya doğru bakıyor. Sakın buraya koyma. Geldi gene önüme koydu arkadaşlar ya, şuna bak, resmen köstebeğe döndüm tünel kazmaktan. Gerçi çok kapatmamış mı önümü ya, baksana. Yok abi yok ya, kapatmış, biraz daha şuradan ilerlemem lazım. Sanki anlamış gibi benimle uğraşıp duruyor ya. Gerçekten bir daha önüme eşya koyarsan fena olacak Haydar, bozuşacağız seninle ha. Neyse bir tünel daha oluşturduk, biz işimize bakalım.
Vallahi evim mükemmel oldu. Yatağım var, fırınım var, sandığım, çalışma masam, televizyonum, kapım, camlarım.
Oley be, mükemmel bir yaşam alanı oluşturdum kendime. Şimdi gidip birazcık maden toplamam lazım. Kendime biraz zırh falan yapayım. Hadi ben gittim, bay bay.
<laughs> Kime bay bay diyorsa deli bu çocuk ya. Evet, şimdi operasyon zamanı. Haydar gelmeden elimi çabuk tutmalıyım arkadaşlar. Önce şu köşelere birazcık örümcek ağı yerleştirelim. Biliyorsunuz Haydar örümcekten çok korkuyor. Evde örümcek var zannedecek. Sonra birazcık şuraları şöyle kakalar koyayım. İğrenç kokuyor. Öf, bu ne ya? Neyse şuraya da biraz koyayım. Şuraya da bol bol koyalım. Bol bol koyalım Haydar'cığım. Hepsi senin için. Ve sıra ateş toplarında. Şimdi buralara böyle ateş yakacağım arkadaşlar. Haydar'ın evi yanacak. Şuraya da koyalım. Şuraya da koyalım. Buraya da, buraya da. Evet, çok iyi arkadaşlar. Mükemmel oldu. Azıcık da şimdi dışarı koyalım arkadaşlar. Şuraya, şuraya. Tamamdır, yeterli bu. Ve şimdi son vuruşu yapıyorum. Haydar eve gelip girmek istediği zaman buraya gizli bir tünel kazdım arkadaşlar. Buraya bastım. Bu tünel açılacak ve aşağıya düşecek. Şimdi Haydar'ın gelmesini bekleyelim. Aa, geliyor geliyor.
Hayır, ne oluyor evime, kim yaptı bunu? Olamaz. Yardım edin, yardım edin. Aa!
Evet, Haydar tuzağımıza düştü arkadaşlar. Bir gidip bakalım neler yapıyormuş.
İmdat, kimse yok mu?
Buradayım.
Hı, nasıl yani ya? Sen mi yaptın bunların hepsini Lolipop?
Evet Haydar'cığım, ben yaptım bunların hepsini.
Sen gerçekten kafayı yemişsin. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Bunun bedeli çok ağır ödeyeceksin.
Yok canım, ağır mı ödeyeceğim? Ne var Haydar ya, bir şaka yaptım, sen de büyütme.
Ne büyütmesi ya? Sen görürsün gününü. Çıkar beni buradan çabuk.
Çıkarsam mı acaba? Bir düşüneyim ben Haydar'cığım birazcık. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ben birazdan Haydar'ı olduğu yerden çıkartacağım. Galiba birazcık abarttım şakayı. Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum Lolipop ailesi. Hoşçakalın.